Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden soru çözüm kampımıza devam ediyoruz. Şu soruları yorumlamayı unutmuşum arkadaşlar. İlk sorumuz dediğim gibi zaten şu kısımdaki soruya çok benzer olduğu için arkadaşlar o soruya geçelim zaten. Bir sorun yok. Burada yani çarpanlarını iyi ayırabiliyor musunuz? O mantığı biliyor musunuz diye kontrol ettiğim bir soruydu. Bu bildiğiniz yani kare alma falan, bu çok zor bir soru değildi ama bu soru çok tarzı arkadaşlar. Bu soruyu tekrar edin, tamam. Şimdi geldik bu sayfamıza. Başlayalım ilk sorumuza. Dokuzuncu sorumuz aslında ilk sorumuz değil. Şimdi B küçüktür sıfır küçüktür A. Hmm, yukarıda verilen denklemin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Ne yapacaksınız? Burada çok karışık gibi geliyor değil mi? Bu da güzel bir soru. Şu elemanı sola atmakla işleme başlayalım. X kare artı ax artı ab eksi b kare eşittir sıfır değil mi? Güzel. Şimdi bakın bir hamle daha yapmamız lazım. Böyle çarpanlarını ayıramazsınız. X kare artı ax artı b parantezinde a eksi b eşittir sıfır. Şimdi gel çarpanlarını ayıralım. X'e x dedim. Burada peki ne diyeceğim? B'ye a eksi b desem. Bakın b'ler gidecek, a kalacak değil mi? Güzel. Şu an bu böyle kalacak. Çarpımı bu veriyor zaten. Bunu veriyor zaten. Şimdi bunu nasıl yazalım? Bakın x artı b. Burasında x artı a eksi b geldi mi? Eşittir sıfıra. Buradan köklerim ne gelecek? X eşittir eksi b gelecek. Diğer kökümde x eşittir bakın b eksi a gelecek. Neyi soruyor? Denklemin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Çözüm kümesi eşittir eksi b, b virgül b eksi a, tamam. Güzel. Güzel bir soruydu. Denklemin kökleri simetrik olduğuna göre bakın parabolü sizle işlemedik, işleyeceğiz ileride. Hatta şu an bu arkadaşlar salı günü olduğuna göre biz bu parabole yarın başlayacağız değil mi? Yarın başlıyoruz, evet. Onu da dikkatlice izleyin. Tamam. Şimdi kökler simetrik ne demek? Biraz parabol çizmeyi biliyor muyuz? Fonksiyonlar izledik değil mi? Şöyle bir parabolüm olsa. Bakın kökler simetrik. Şöyle. Bakın kökler simetrik. Mesela burası eksi üç olursa burası üç olacak değil mi? E kökler toplamı ne olacak? sıfır. Değil mi? Kökler toplamı sıfır olacak. Yani bakın şu kısım ne olacak? E kökler toplamının formülü neydi? Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. E burada eksi b bölü a şöyle göstereyim. sıfır eşitse eksi b'miz sıfır olacak. E b'miz sıfır olacak. E b neresiydi? Burasıydı. Burayı sıfır eşitleyeceksiniz. Buradan a ifademin yedi geldiğini gördüm. Peki. Fonksiyonumuzu yazmaya başlayalım. X kare orası gitti. yedi kere beş otuz beş eksi otuz altı eşittir sıfırdan. X eşittir otuz altı. X kare eşittir otuz altı. X eşittir altıya, x eşittir eksi altı. Şimdi soruyu okumayayım. Bakın buraya kadar getirdik. Şimdi soruyu okuyalım ne diyor bize. Olduğuna göre küçük kökün karesi. Küçük kök hangisi? Bu. Bunun karesini sormuş.
otuz altı. Fark etmiyor da büyük kökün de karesi o yapar. Şimdi x kare eksi a eksi bir x artı otuz beş eşittir sıfır. Yukarıda verilen denklemin kökleri ardışık tek tam sayılar olduğuna göre hmm. Ardışık diyorsa ben gördüğüm arkadaşlar bakın beşe yedi gibi hissettim, tamam mı? Ama çok önemli bir kısım var. Şimdi burası çarpım pozitif yaptı. Buranın çarpımı tam pozitif. Bakın burası artı artı. Bakın şuradan şüphelenmeniz lazım. A'nın alabileceği değerler toplamı demiş. Niye böyle bir şey desin? Düşün. Düşündün mü? Ya şunu buraya bir de yazalım. X kare eksi a eksi bir x artı otuz beş eşittir sıfır değil mi? Şimdi geldim x'e x dedim. Evet. Eksi beşe eksi yedi de sağlıyor. Değil mi? Güzel. Gel şunu yazalım. X artı beş x artı yedi eşittir sıfır. Köklerini bulmaya gerek var mı? Bakın şurası ne olacak? Niye kökünü buluyorsam şu an. Bakın bunların toplamı burayı verecek değil mi? Bakın bunları çarpın. beş a x on iki a x. Yani eksi a eksi bir ne olacak? on iki olacak değil mi? Buraya geliyorum. Burası da eksi on iki olacak. Eksi, şöyle maviyle göstereyim. Eksi a eksi bir eşittir eksi on iki olacak. Anlaştık mı? Anlaşabiliyor muyuz? Eksiyle çarpsam a eksi bir eşittir eksi on ikiden a eşittir eksi on bir gelecek. Güzel. Buraya geldim. Eksiyle çarpsam a eksi bir eşittir on ikiden a eşittir on üç gelecek. Tamam. Neyi soruyor? Toplamı mı soruyor bunların? Artık toplarız. Toplamlarda ikiymiş zaten. Güzeldi bence. Yani bence şık bir soruydu. Gelelim bu sayfadaki son sorumuza. Bakın arkadaşlar dört soru dört soru güzel güzel ilerliyoruz. altı soru beni çok yoruyor gerçekten. Zor sorular olduğuna çok yoruyorum. Böyle dört soru dört soru dört soru daha ideal ve her şeyi anlatabiliyorum mesela. Daha çok konuya değinmeye çalışıyorum. Tamam. Ha, bu soru çok güzel. Bu soru, bu, soru, bu arkadaşlar soru çözümlerinden kötü soru yok. Onu söyleyebilirim yani. İlk, ilk sayfamız bile çok sert fark ettiyseniz. Giderek artacak zaten sertliği, onu söyleyeyim. Yukarıda verilen denklemin kökleri rasyonel olduğuna göre. Hatırladın mı soruyu? Kök formülü neydi onu hatırla. Bunu hatırla. Bak bunu öğrenmen lazım. Bunu hocam ben bunu ezber, ez, ezberlemen lazım. Böyle bir şey seçeneğin yok. Yani bunu ezberleyeceksin. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. Şimdi benim rasyonel olmam için zaten bakın buradaki b'yi zaten görüyorum. yedi. Burası rasyonel. Şimdi geliyorum bakın iki a ne? A zaten üç. Burası da rasyonel. O zaman senin şurayı rasyonel yapman lazım. Yani kök ne olması lazım? Delta'nın bakın bu ne olmalı? Rasyonel olmalı.
Anlaştık mı? Bence anlaştık. Rasyonel olmalı diyeceğim şimdi. Delta'yı bulalım gelin sıra sıra. Delta neydi? B kare kırk dokuz eksi dört çarpı üç çarpı m mi? Hmm. Düzenleyelim. kırk dokuz eksi on iki m mi? Hmm. Şimdi geliyorum. Bunun rasyonel olması lazım. Şimdi ben m'ye değerler vereceğim. Bakın arkadaşlar şunu rengi. M'ye değerler vereceğim ve benim kök kırk dokuz eksi iki m buradan rasyonel olması lazım. Tamam. Şimdi ve doğal sayılar demiş. Gidip eksiden falan başlamıyoruz. Onu da kısıtlamış zaten. sıfır vereceğim, bir vereceğim, iki vereceğim, üç vereceğim, dört vereceğim, beş vereceğim, altı vereceğim. sıfır verdiğimde ne oldu? kırk dokuz oldu. Buradan yedi geldi. Bakın bu sağladı. Bunu alacağım. sıfır alacağım. Daha sonra bir verdiğim zaman kırk beş sağlamadı. Yazmama gerek. iki verdiğim zaman dört. Şurası on iki olacak ya. Allah'ım ben de diyorum yani on iki m olacak. Şuraya geldim şimdi. bir koyduğum zaman çıkart on iki. Ne yaptı? otuz beş mi yaptı? otuz beş yaptığı için bunu eledim değil mi? Bu olmayacak. Hatta şöyle şunu eleyeyim ki daha net olsun. Olmadı. iki koyduğum zaman yirmi dört. Ne oldu? yirmi beş eklersem olacak değil mi burası? yirmi beş artı yirmi dört kırk dokuz. Bunu aldım. üç koyarsam ne gelecek? otuz altı. on üç gelecek değil mi buradan? on üç gelecek. O yüzden bunu almıyorum. Şöyle kapattım üstünü. dört koyduğum zaman kırk sekiz. Bakın buradan bir gelecek. Bu elemanı aldım. beş koyduğum zaman ne gelecek bunun? Burası yedi değil de burası kırk dokuz olacağı için daha sonrasını yazacağım onu. Şunu da alayım da. Yani yedi olmuyor. Direkt kökün içi. beş koyduğum zaman bakın geçiyor artık, negatif oluyor. Negatif olduğu için bunları zaten koyamıyorum, tamam mı? Şimdi bakın bunu koyduğumda ne geldi? yedi geldi. Bunu koyduğumda beş geldi. Deltam. Bunu koyduğumda zaten deltam bir geldi. Ben şunun içini konuştuk, tamam mı? Şöyle de yapabiliriz aslında. Daha sonra şunu da şöyle göstereyim. Şöyle kök delta diyebilirim. Altına çizgi çekebilirim. Bakın buradan yedi geldi diyebilirim. Buradan beş geldi diyebilirim. Buradan bir geldi diyebilirim. Tamam mı? Neyi soruyor? M, M'nin alabileceği doğal sayılar neymiş? sıfır alabilirmiş. iki alabilirmiş ve dört alabilirmiş. Toplamları neymiş? altıymış. Bu soru arkadaşlar benim üç yıldız attığım soruları kesinlikle tekrar edin, tamam mı? üç yıldız attıklarım gerçekten çok güzel sorulardır. İlk soru arkadaşlar yine bir çarpanlara ayırma sorusuydu. Çok zor değildi. İkinci soru yani bir mantık sorusuydu. Çok zor değildi dediğim gibi. Bu soru da arkadaşlar güzel bir düşünme tarzı sorusuydu. Bu soru gerçekten çok zor ve gerçekten zorlayıcı bir soruydu. Daha da uzatılabilirdi arkadaşlar. Kısa kesmişiz burada. Bu soru da çok önemli. Bu soruyu tekrar edin. Anlaştık mı? Hadi bakalım bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kolay gelsin.